Bayramlar olur ya, bütün köylerin, başka beldelerin dernekleri var. Herkes birbirinden haberdar. Biz darmadağınıktık. Öyle zaman oluyor ki bazı arkadaşların hanımları ölüyor, haberimiz olmuyordu. Sonradan haberimiz oluyordu. Gidip de inanan onlara, gidip de onlara taziyede bulunamazdık. Neden utanıyorduk sonradan. Ama sonra derneği kurduk.
Vakit geçmiş.
Kurduk yani derneği. Belli zaman diliminde iyi götürdük. Sonra bir ara görevi kısmen aksatılır gibi oldu ama çalışan arkadaşların ihmali yüzünden oldu. Bir kapatma seviyesine gelindi.
Veya ver ona katkı.
Gene biz kapattırmadık. Yeniden bir yönetim kurulu oluşturduk ve bugün iyi oluyor.
Ben de alayım bana da.
Mesela en ufak bir şey olduğu zaman mesajda bakıyoruz. Haberimiz oluyor. Elimizden geldiği kadar gidip arkadaşın sevinçli günüyse, tasalı günüyse gidip orada bulunuyor ve kaynaşmayı sağlıyoruz. İnanın birçok gençleri gördüm. Ben İstanbul'da karşılaşsak bizim köylü olduğunu bilmemiz mümkün değildi çoklarıyla tabii. Bu nedenle konuşmamı fazla uzatmayayım. Arkadaşların konuşacakları var. Yani bakın Çumra'da olunuz, Kaşıngan'da olunuz, Konya'da olunuz, nerede olursanız olunuz, derneğe üye olunuz, bu derneği ayak yaşatınız. Çünkü Konya'da hayli bir kitle varsınız. Köyümüzün hemen hemen yarıdan fazlası Konya'da diyebilirim. Bu derneği yaşatırsınız, bu derneğin orada ileride merkezini alırsınız. Tabii yönetim kurullarının belli hedefleri vardır, çalışma faaliyetleri vardır.
Bir saniye Ramazan abi.
Yani bu derneğe hepiniz üye olarak hassasiyetle üzerinde durarak Dedemliler olarak Dedemli Seyit Bayram Veli'nin hem ismini yaşatarak hem de onun adına Kültür ve Dayanışma Derneği'ni yaşatırsanız ileride sizlerin ve çocuklarınızın yine köylü olarak kaynaşmasını sağlar, birbirinden kopmamasını sağlar ve Dedemliler olarak bir vücut halinde hayatiyetimizi sürdürürüz. Çünkü teşkilatsız toplumlar her zaman yok olmaya mahkumdur. Bakınız bizim köyümüz gerçekten bu nedenle teşkilatsızız.
Ya gençler toplar ya otursun.
Birçok köylerin her yerde teşkilatları var. Dernekleri var, toplantıları var, toplantılarını sürdürüyorlar. Ama bizim yok. Bak biz İstanbul'dayken Hadim Derneği'ne üye olmuştuk ilk etap. Hadim Derneği'nden sonra kendimiz derneği oluşturmaya çalıştık. Oluşturuldu. İnşallah bu dernekler oluşur. İstanbul, Konya, bu ileride bunları da bir bütün halinde birleştirebilirsiniz, birleştirebiliriz yani. Çünkü nüfusumuzun büyük ağırlığı Konya'dadır. Konya'da olması hasebiyle Konya'da eğer Bu derneğe destek olunur, üye olursanız, bu derneği yaşatır, belli bir konuma getirirseniz, bu dernek bir merkez alıştırır, merkez oluşturur, bir sabit yer olur, kira vermez. O zaman bütün Çumra, Taşınanı, Konya havalisinde her şeyi dernek vasıtasıyla birbirimizle haberleşebilir ve böyle kaynaşma sağlanır. Gerek ileride tabii bunlar derneğin birçok projeleri vardır. Nitekim tüzüklerinde de belki bu projelerle ilgili bir takım maddeleri mevcuttur. Tabii ben daha derneğin tüzüğünü müzüğünü okumadım, görmedim ama ki mutlaka hedeflerle ilgili bir çalışma vardır. Ama bu hedeflerin gerçekleşmesi birdenbire olmaz. İlk etapta bunu apalama durumundan, yani ilk doğar büyür, daha güçlendiği zaman bunun yararı herkese olacağı kanaatindeyim. Buradan bir hemşeriniz olarak sakın böyle hani işte biz üye ay olursak şu kadar bu kadar cüz'i miktarları hesap ederek bu yarın ne olur diye düşünmeyin. Derneğe üye olun, derneği güçlendirin. Bu derneğin hepimize sosyal yönden faydasının olacağını, birbirimiz arasında kaynaşmayı sağlayacağını ve birbirimizin tanışmasına, çocuklarımızın, evlatlarımızın tanışmasına vesile olacağını düşünüyorum. Yani bu da derneklerin amacı da zaten budur. İleride daha öğrencilere burs vermeyi bir büyüdükleri zaman icabında fakir öğrencilerin bazen olur ki beldemizden çok zeki dahi durumda çocuklar olur. Yani maddi yoksulluk yüzünden tahsil hayatlarını sürdürmeyebilirler. Onun için tahsil hayatını sürdürmeleri için bunlara destek, dernek vasıtasıyla destek olunabilir. Bir elin nesi var, iki elin sesi var diye söylenir. Eğitim her şeyin üzerindedir. Bir ülkenin kalkınması eğitimden geçer. Eğitim olmazsa bakın Allah Resulü bunun tatbikatını hayatında örnek olarak göstermiştir. Bizler mesela hayatın hangi şubesine gidersiniz gidin, nereye giderseniz gidin, eğitim olmadan hiçbir şey yapılmaz. Her şey eğitimde. Bakın Allah Resulü bir gün savaştan dönüyorlar. Ellerinde bir takım Yahudi esirler var. Yahudi esirler var. Peygamber Aleyhisselam bu Yahudi esirlerini şöyle bir yokluyor, soruyor. Neysiniz, ne biliyorsunuz? Hepsi okuma yazma biliyor bakıyor. Hepsi okuma yazma bilen insanlar, eğitimli insanlar yani. Hazreti Ebu Bekir'le Ömer'e dönüyor. Ya Ömer ne yapalım bunları diyor. Ömer diyor ya Resulallah emir ver kılıçla başlarını uçuruyor. Yok ya Ömer diyor. Ebu Bekir'e soruyor. Ya Ebu Bekir ne yapalım biz bunları? Radıyallahu anhu tabi soruyor. Ya Resulallah ben de Ömer'e katılıyorum. Hayır diyor. Diyor ki bakın bunların her biri okuma yazma biliyor. Biz diyor bunların her birine 10 çocuğa okuma yazma öğretmesini şart koşalım. Her biri diyor 10 çocuğa diyor okuma yazma öğretsin, ondan sonra bunları serbest bırakın.
Ve Resulü Ekrem Aleyhisselam'ın o düşüncesine Ömer de katılıyor, Ebu Bekir de katılıyor ve bu Yahudi esirlerine her birine 10 çocuğa okuma yazma öğretmesini şart koşuyor, öğretiyor ve serbest bırakıyor. Şimdi bakın, bize İslam ne diyor?
Yavaş.
Beşikten mezara kadar okuyun. Utlu bil ilme velev kâne fissin.
Ses tam alır mısın?
İlim Çin'de de olsa gidin öğrenin. Utlu bil ilme minel mehdilellah. Beşikten mezara kadar okuyun diyor. Ama gelin görün ki İslam ümmeti olarak bugün bizler çağdaşlarımızın ve muasırlarımızın gerisinde olduğumuzu gördüğümüz zaman şaşırmamak elden değil. Böyle bir peygamberin ümmeti, böyle bir kitabın mensupları olarak eğer biz eğitim ve öğretimde geri kalmışsak, geri bırakılmışsak bunun sebepleri var.
Ama gündüzden yaktılar mı? Vardı içinde ateş varmış.
Ya bizim duyarsızlığımızdan ya öncülerimizin yanlış istikamette yönlendirilmesinden kaynaklanmıştır. Müslüman, bakın Müslüman denilince Müslüman yeryüzünde yol gösteren, insanları sevk ve idare eden, eğiten ve yönlendiren insan demek. Çünkü neden? Biz vahye muhatap bir toplumuz. Kur'an-ı Kerim nedir? Vahiydir. Vahiy nedir? İnsanlığın ideolojisidir. Yani insanlığın hayatı, kainatı, eşyayı, varlıkları izah eden, varlıkların yön ve istikametini gösteren, o varlıkların sahibine doğru insanları gösteren ve yeryüzünde yaşarken o vahiy etrafında insanlar kendilerini yönlendirip hayatlarını atalete bırakmadan her zaman ileriye doğru gitmeye planlayarak yürüyen toplum demektir. Ama maalesef bugün bakın bizleri İslam toplumunun dışındaki güçler yönlendiriyor. Çoğu zaman onları örnek alıyoruz. Eğer biz Kur'an-ı Kerim dinlenseydi, Allah Resulü dinlenseydi, eğitim ve öğretimde hassasiyetle dursaydık, bugün biz kendimizi yönlendiren, yönetilen toplumlar değil, yöneten toplumlar olmak zorundaydık. Bu da neden kaynaklanıyor işte? Böyle birbirimizden kopuk haberleşsiz kalındığı zaman, ilgilenilmediği zaman, toplumlar birbirinden kopuk oldukları zaman, teşkilatsız oldukları zaman yok oluşla karşı karşıya. Bakın Orta Asya'dan biz Anadolu'ya geldik. Orta Asya'dan Anadolu'ya gelirken biz toplum olarak, aşiretler olarak geldik. 24 boy aşiretle Anadolu'ya geldik. Anadolu'yu fethettik. Anadolu'yu kuşattık. Bir cihan imparatorluğunu buradan çıkardık, sevk ve idare ettik. Bugün ne haldeyiz? Bugün başkalarının şeyine düştük. Neden?
Çünkü tabii büyük devletler, büyük imparatorluklar uzun ilelebet gitmez. Tıpkı onların ömrü de bir çocuğun doğup, apalayıp, büyüyüp, sonra belli yaşa gelip, orta yaşa gelip, yaşlanıp öldüğü gibi devletlerin akıbeti de budur. Ama yeniden bu akibete eren insanların yeniden tohum atarak gençleşmemesi, yeniden devlet olmaması kaçınılmaz bir gerçektir. İlahi bir kanundur. Şimdi biz de bu yönüyle biz Dedemli kasabası kökenleri Orta Asyalara dayanan gelen Dedemli kasabası gibi yerlere yerleşen toplumların çocuklarıyız. Şimdi biz bu memleketin sahipleri olarak 3. sınıf vatandaş durumuna düşemeyiz. Bu yönüyle bizim bir teşkilatımız olmalı, bizim bir derneğimiz olmalı, bizi birbirimizle haberleştiren bir kurumumuz olmalı. Acılı, kederli, sevinçli anlarımızda bize haber verecek, hemen haber aldığımız zaman orada damlayacağımız bir teşkilatımız olmalı. İşte bu teşkilat da bu dernektir. Çok uzatmayayım. Kardeşlerimiz tabii dernek faaliyetleriyle ilgili size bir şeyler anlatacaklar. Ben konuşmamı burada kesiyorum. Bu hususta hassasiyetle durmanızı temenni ediyorum. İnşallah Seyit Bayram Veli Derneği, Kültür Derneği tıpkı caminin önündeki büyük çınar gibi bir gün gelir de büyük çınar olur. Belki bizim beldemizden de yarın insanlara yön verecek, yönlendirecek insanlarımız inşallah yetişir. Biz de o günleri belki bizden sonraki kuşaklar görürler. Burada konuşmama son veriyorum. Belki hata ettiysek kusura bakmayın. Olur ya, konuşurken bir hata yapmış olabiliriz. Hepinize Cenab-ı Hak'tan hayırlı kazançlar, hayırlı günler diliyorum.